Düzce'de sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında polis ekipleri tarafından yapılan denetime takılan ehliyetsiz sürücüye beş bin yüz sekiz Türk Lirası cezai işlem uygulandı. Koronavirüs salgını sonrasında uygulamaya konulan tam kapanmanın ardından Düzce'de şehrin muhtelif noktalarında polis ekiplerince denetim gerçekleştirildi. Denetimlerde vatandaşların izin belgeleri ve muafiyet belgeleri kontrol edildi. Denetimler kapsamında güzergah üzerinde seyir halinde olan S D idaresindeki seksen bir D N dokuz yüz elli dokuz plakalı otomobil durduruldu. Yapılan kontrollerde S D'nin ehliyetinin olmadığı belirlendi. Şahsa, ehliyetsiz araç kullanmak suçundan toplamdan beş bin yüz sekiz Türk Lirası cezai işlem uygulanırken, aracı ise ehliyetli olan arkadaşına teslim edildi.